Şimdi konumuz past perfect. Past perfect'i biz İngilizce'de iki tane geçmişte olan olaydan bir öncekini anlatırken kullanıyoruz. Yani past perfect'te durup dururken kullanmıyoruz aslında. Bir amacı var. Dediğim gibi geçmişte her şey geçmişte oluyor. İki tane olay var. Biri daha önce oluyor. Hikaye bundan ibaret ve kurgusu da şu şekilde. Had ve fiilin üçüncü hali. Çok kafa karıştırmaya gerek yok. Şimdi bir örnek vereyim size. Bakın, researchers had completed. Araştırmacılar tamamladılar. Neyi tamamladılar? The experiment, deneyi tamamladılar. Tamam mıyız? Bak buraya kadar her şey yolunda. Before the deadline. Deadline dediğimizde son teslim tarihi. Şimdi son teslim tarihi ne zaman olsun mesela? Buraya bir tarih yazalım. December, December first olsun. Yani aralığın biri olsun, tamam mı? Pekala. Araştırmacıların deneyi tamamlamaları ne zaman olsun? Onlar da November twenty-fourth olsun, tamam mı? yirmi dört Kasım. Öğretmenler Günü'nde araştırmayı <laughs> tamamlamış olsunlar. Şimdi bu olay birinci olay olmuş oluyor. Şu olay ise aslında ikinci olay olmuş oluyor. Yani ikinci olaydan kastım deadline'ın verildiği tarih oluyor. Dolayısıyla biz bu, bu amaçla kullanıyoruz past perfect'i. Bunun kurgusunda da şöyle oluyor. Yani araştırmacılar son teslim tarihinden önce deneyi tamamladılar. Önemli olan deneyi tamamlamış olmaları. Yani bunu vurguluyoruz. Tamam, durup dururken biz past perfect kullanmıyoruz yani. Baktığımız zaman araştırmacılar tamam. Deneyi tamam. Bakın son teslim tarihinden önce dediğimizde şurası oluyor. Before deadline. Tamamlamak ise had completed demiş oluyoruz. Bunu tamamlamışlardı da dersiniz. Tamamladılar derseniz de aslında İngilizce'de şey Türkçe bu şekilde çevirirseniz sorun olmaz. Ama hani had completed'i biz hep böyle mişli geçmiş zaman olarak öğrendik. Bu şekilde kalabilir. Hayatımızda çok büyük bununla ilgili bir değişiklik yapmak zorunda değiliz. Ama mühim olan iki tane olay var ve biri daha önce yapıldı. İşte o daha önce yapılan past perfect ile kullanılıyor. The students had finished their assignments when the teacher entered the room. Bakın öğrenciler ödevlerini bitirmişler, tamamlamışlar. Assignments dediğimiz homework. Peki ne zaman yaptılar bunu? Hoca, öğretmen odaya girdiğinde. Hangi olay daha önce olmuş olabilir? Elbette ki ödevlerini tamamlama olayı. Bir numaralı olay bu. Öğretmenin odaya girmesi ise iki numaralı olay. Dolayısıyla biz bir numaralı olay, yani önce gerçekleşmiş olayı bu şekilde söylüyoruz. Bakalım şimdi. Öğrenciler pekala. Öğretmen odaya girdiğinde burası ödevlerini bitirmişlerdi. Bu da burası. Anlaştık mı? Her şey yolunda mı?
Yeni kelimemiz burada assignments olabilir. Yanına homework yazabilirsiniz bunu. Hatta ben yazayım. Arkasından siz de yazın. She had already left by the time I arrived at the party. Şimdi bakın. O çoktan gitmişti. Ne zaman gitmişti? Ben partiye geldiğimde. Burada by the time I arrived at the party, şu kısmını iki defa çizelim. Bu past perfect'li yapıların olduğu cümlelerde çok sık karşımıza çıkar. Yani olduğunda anlamını taşıyacaktır burada. Yani ben partiye geldiğimde, şimdi gözünüzde bir canlanın. Bir partiye gidiyorsunuz, bir yere davet edilmişsiniz ve hoşlandığınız kız da <laughs> orada ve onu görmek için oraya gidiyorsunuz ve gittiğinizde o çoktan gitmiş oluyor. Yani şu üç numaralı soru hayal kırıklığının bir resmidir, tamam mı? Dolayısıyla manzara bu. Bakalım şimdi. Ben partiye vardığımda o çoktan gitmişti. Anlaştık mı? Anlaştığımızı düşünüyorum. Buradaki çoktan dediğimiz already ifadesi by the time'dan sonraki cümlelerde sıklıkla karşımıza çıkacak. Bunu da kendiniz de kurgulayabilirsiniz böyle cümleler. Yani ne yaparsınız? Benzer şekilde cümleler yazarak bunu oluşturabilirsiniz. Hatta yazıp bana da söyleyebilirsiniz. Prensibimiz neydi? Fake it till you make it. Yani gerçeğini yapıncaya kadar sahtesini yapabilirsiniz. Fake yapabilirsiniz. Sonra bir müddet sonra zaten gerçeğini yapmaya başlarsınız. The team had developed a new strategy for the tournament before the season started. Şimdi bakalım. Takım, ekip de diyebiliriz. Fark etmez. Bağlama göre değişir. Ne yaptı? Yeni bir strateji geliştirdi. Ne için? Bunu turnuva için geliştirdi. Ne zaman yaptı bunu? Bakın sezon başlamadan önce. Yani bütün o stratejileri geliştirme daha önceden oldu. Turnuva başlamadan önce oldu. Yeni kelime var mı burada? Yok sanırım. Develop'ı geliştirmek olduğunu biliyorsunuz. Stratejiyi biliyorsunuz. Turnuva, turnuva, sezon. Bunlar hepsi bildiğiniz ifadeler. Bakalım şöyle. Takım sezon başlamadan önce turnuva için yeni bir strateji geliştirmişti. Peki. Şöyle çizelim gene her zaman olduğu gibi adettendir yapalım. Sezon başlamadan önce şurayı da çizdik. Turnuva için bunu nasıl yapsak? Turnuva için yeni bir strateji geliştirmişti. Şu geliştirmiştiği göstereyim ilk başta. Had developed. Burası a new strategy. Burada turnuva için yeni bir strateji geliştirmişti. Yani içine gerek var mı? Şöyle diyebilirsiniz. Yani turnuva. Ha evet var tabii ki ya. Şurada for geçiyor. Pardon. Ben niye var mı diye sordum ki. Hiç söylemiyorsunuz bu. Dolayısıyla bunu bu şekilde ifade ettik. Tamam. Devam edelim.
The company had launched its new product before the competitor did. Şirket yeni bir ürün piyasaya sürdü. Launch demek piyasaya sürmek anlamına geliyor. Birkaç tane anlamı var. Şimdi diğerlerine girmeyeceğim ama buradaki anlam bu. Bir şirketin piyasaya bir ürün sürmesi. Ne zaman yaptı bunu? Rakibinden önce, before the competitor did. Şirket yeni ürünü rakibinden önce piyasaya sürmüştü. Şirket burada. Yeni şirketi fazla çizmişim. Şöyle yapayım, daha güzel olsun. Yeni ürününü dedik. Rakibinden önce piyasaya sürmüştü. Buradaki hemen şu piyasaya sürmeyi alalım. Şöyle piyasaya sürmek. Bakın, launched dedik. Launched its new product diyelim. Hatta yeni ürünü piyasaya sürmüştü. Rakibinden önce ise before the competitor anlamına geliyor. Tabii ki böyle hani bir orayı bir orayı çizince karışık gelebilir ama bütünün ne olduğunu gördüğünüzü tahmin ediyorum. Yeni kelimemiz var mı burada? Hayır. Launch kelimesi çok daha önceden geçti. Dersi takip edenler launch'ı hatırlayacaklardır. Competitor kelimesi rakip anlamına geliyor. Bu geçti mi emin değilim. Geçmiştir diye tahmin ediyorum. Geçmediyse de rakip diye not alalım. Heh, by the time çıktı. By the time I reached the station, yani istasyona vardığımda, the train had already departed. Tren çoktan kalkmıştı. Tren çoktan gitmişti. Buradaki belki depart kelimesi sizin için yeni olabilir. Depart demek kalkmak, gitmek anlamına geliyor. Yani uçağın kalkması, trenin kalkması, bunlar bu şekilde. Ben istasyona vardığımda, bene gerek de olmayabilir tabii ki. Şurası. Güzel çizemedim. Şurası. Tren çoktan hareket etmişti. The train had already departed. Already tekrar karşımıza çıktı bakın. Çoktan anlamına geliyor. We had never seen such a beautiful sunset before. Şimdi burada da diyor ki böylesine güzel bir gün batımı görmemiştik daha önce. Şimdi bütün bu olay çok geçmişte, yani çok değil pardon, geçmişte yer alıyor. Yani bugüne kadar böyle bir gün batımı görmedik demiyorum. Bu olay bundan önce oldu. Bu olay yani atıyorum on gün önce olmuş olabilir, bir sene önce olmuş olabilir ve anlattığınız bir şey olabilir. Mesela şimdi iki bin yirmi dördün kışındayız. Yani bu video çekilirken şu anda Aralık ayındayız. Ve ben size yaz tatilimi anlatıyorum. Yaz tatilinde de neyi söyleyeyim mesela? Evet, yani bu yaz bulunduğum Bodrum'u söyleyeyim. Ve Bodrum'da çok Yalıkavak'ta çok güzel bir gün batımı olur. Ve bu Yalıkavak'ta gün batımını daha önce hiç böyle görmemiştim diyecek olursam, aylardan, <laughs> hele bir de aylardan Temmuz ise, aylardan Temmuz ve ben Yalıkavak'ta hiç böyle güzel bir gün batımı görmemiştim dersem, işte bu cümle tam buraya oturmuş olur. Tamam mı? Böyle durumda kullanıyoruz.
Burada söyleyeceğim bir şey var mı? Ha, belki such a beautiful sunset. Böyle durumlarda böylesine güzel, böylesine derken kullandığımız ifade bunu kullanıyoruz. Daha önce hiç bu kadar güzel bir gün batımı görmemiştik. Bütününü olduğu gibi aldım bu sefer. Hiçbir şey yapmadan. Zaten net bir şekilde e, hepsini tek tek söyledik. Şöyle isterseniz şu kısmını böyle bir eğer kurgu oluşturmak isterseniz böylesine güzel, böylesine şu falan derken such dediniz. Arkasından bakın bir sıfat geldi. Arkasından da isim geldi. Böyle kullanıyoruz. He had studied all night before taking the exam. Bakın tüm gece ders çalıştı. Ne zaman yaptı bunu? Sınavdan önce. Hangi olay önce oldu? Çalışması. Daha sonra ne yaptı? Sınava girdi. Sınava girmeden önce bütün gece ders çalışmıştı. Sınava girmeden önce kısmı burası. Bütün gece ders çalışması da burası. The workers had repaired the road before the heavy rain started. Bakın işçiler ne yaptı? Yolu tamir etti. Ne zaman yaptı bunu? Yağmur başlamadan önce. Yağmurda niteleyen bir ifade var burada bakın. Heavy rain. Yani yoğun yağmurdan bahsediyoruz böyle. Sağanak yağmurdan bahsediyoruz. Burada repair kelimesi belki yeni olabilir. Eş anlamı olarak hani fix diyebiliriz. Bir şeyi tamir etmek anlamına gelen eş anlamıdır. Bakalım Türkçesine. Evet. Buradaki şiddetli yağmur başlamadan önce yolu tamir etmişti. Tabii ki işçileri başa aldık. Yolu tamir etmişti buraya getirdik. Arada ise yağmur başlamadan önce ifadesini getirdik. Şöyle isterseniz silip baştan şöyle çizerek göstereyim. Ayrı ayrı göstereyim. Daha rahat olur sizin için. The workers dedik. Şiddetli yağmur başlamadan önce ise şurası. Yolu tamir etmişti ise burası. The teachers discussed the new curriculum after they had received feedback from students. Bizi ilgilendiren kısma bakalım. Ne yaptılar? Feedback aldılar. Geri bildirim aldılar. Kimden? Öğrencilerden. Peki geri bildirim aldıktan sonra ne yaptılar? Oturdular, yeni müfredatı görüştüler, tartıştılar hocalar, öğretmenler. Şimdi toparlayalım bunu. Bak, öğretmenler yeni müfredatı görüştüler, tartıştılar diyoruz. Ve bunu ne zaman yaptılar? Öğrencilerden geri bildirim aldıktan sonra. Demek ki önce öğrencilerden bir geri bildirim alıyorlar. Bakıyorlar nasıl gidiyor işler. Arkasından da müfredat oluşturmaya başlıyorlar. Tamam. Durum bu. Birincisi bu oldu. Arkasından bu oldu. Şimdi toparlayalım şöyle bir. Öğretmenler dedik. Peki öğrencilerden geri bildirim aldıktan sonra bakın burası.
Ne yaptılar? Yeni müfredatı görüştüler. Discuss the new curriculum. Burada görüştüler diyebilirsiniz, tartıştılar diyebilirsiniz, müzakere ettiler diyebilirsiniz. Bağlama göre hepsi uygun. Yeni kelimeniz bu olabilir. Curriculum. Bazı durumlarda curriculum diye okunur. Receive feedback, geri bildirim almak. Bunu da bilmiyorsak not alalım. By the time the concert started, the audience had gathered in the hall. Burada da bakın konser başladığında ne yaptı? İzleyiciler holde, salonda toplandılar. Gathered kelimesi toplanmak anlamına geliyor. Diğer kelimelerde bilmediğiniz var mı? Sanırım yok. Belki audience kelimesi hani şey gelmiş olabilir, yabancı gelmiş olabilir. Konser başladığında, yani şu kısım, izleyiciler salonda toplanmıştı. The audience had gathered in the hall. Hall bizim bildiğimiz hall aslında. İngilizcesi, daha doğrusu Türkçesi salon. They had traveled to many countries before settling down in Canada. Bakın Kanada'ya yerleşinceye kadar ne yapmışlar? Bir sürü ülkeye gitmişler. Bir sürü ülkeyi gezmişler. Gezme olayı çok daha önce. Gezdim, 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 gezdim. En sonunda Kanada'da kar, karar kıldım diyorsun yani. Kanada'ya yerleşmeden önce şurası. Birçok ülkeye seyahat etmişlerdi ise burası. The athlete had recovered from the injury before the championship. Bakın şampiyonadan önce sporcumuz, niye bizim <laughs> sporcumuz oldu? Sporcu ne yaptı? Sakatlıktan çıktı. Burada recover iyileşmek demek. Injury dediğimiz burada hani sporcuyla ilgili olan bir bağlam olduğu için sakatlık dedim. Yaralanma da olarak da kullanabiliriz. Bakalım Türkçe cümlemize. Sporcunun şampiyonadan önce sakatlığı geçmişti. Bu şekilde söyleyebiliriz. İyileşmişti diyebiliriz. Bu gayet güzel bir Türkçe olmuş oldu. Burası şöyle ayrı ayrı çizelim. Sporcu burası oldu. Recover from injury, sakatlığı geçti. Şampiyonadan önce de burası. She had practiced for months before performing on stage. Bakın sahneye çıkmadan önce bu kısım böyle. Performing on stage. Ne yaptı? Aylarca pratik yaptı. Aylarca çalıştı. Burada pratik yaptı diyebilirsiniz. Pratik yaptı tam Türkçe bir ifade değil. Dolayısıyla hani çalıştı ifadesi daha güzel olmuş olur. Ben pratik yaptım işte <laughs> yazmışım. Pekala bu şekilde yazdık. Bu şekilde kalsın. Çalıştı diyebilirsiniz. Pratik yaptı diyebilirsiniz. Sahneye çıkmadan önce before performing on stage aylarca pratik yapmıştı. Bu da böyle. Bu arada yapmıştı, yaptı da diyebilirsiniz. Bunu dersin başında da söyledim. Tekrar ediyorum ki hani bir şey olmasın. Hatırlatma babında yani.
They had planned the event for weeks before it took place. Ne yaptılar? Haftalarca bu organizasyonu, bu etkinliği planladılar. Event dediğimiz bu. Maalesef güzel Türkçemizde bir event kelimesi de artık yerleşmiş vaziyette. Event deniyor. Yani etkinlik var. Gerçi şimdi organizasyon diyoruz. Organizasyon kelimesine de sonuçta alıştık. Neyse, vazgeçtim. Bu gerçekleşmeden önce, bu event gerçekleşmeden önce, bunu tırnak içinde söylediğimi tahmin edersiniz. Ne yaptılar? Haftalarca bunu planladılar. Etkinlik gerçekleşmeden önce, yani şurası, haftalarca plan yapmışlardı. After the scientists had discovered a new species, they started to work on a different project. Bakın ilk kısımda bilim insanları ne yaptı? Yeni bir tür keşfetti. Bir numara yaptılar. Sonra ne yaptılar? Dediler ki biz yeni bir projeye başlıyoruz dediler. Yeni bir projeye başlamaya başladılar. İki numara da bu olmuş oldu. Burada bilmediğiniz bir kelime var mı diye bakıyorum. Sanırım yok. Bilim insanları şöyle yeni bir türü keşfettikten sonra, aslında burası olmuş oluyor. Had discovered, hepsi birlikte olmuş oluyor. Ne yaptılar? Yeni bir proje üzerinde çalışmaya başladılar. They started to work on a different project. The company had raised enough money before launching the new initiative. Şu kısmına bakalım ilk başta. Launching the new initiative. Yani yeni bir girişimi başlatmadan önce ne yaptılar? Önce bir para topladılar. Had raised enough money. Daha doğrusu yeterli parayı topladılar. Bir numara burası oldu. Önce parayı bir para toplanmış ki arkasından bu girişimi başlatabilsinler. İki numara da bu olmuş oldu. Şöyle bakalım. Logomuz da gözüksün. Şirket, yani burası. Yeni girişimi başlatmadan önce, before launching the new initiative burası. Yeterli parayı toplamıştı. Had raised enough money. Oldu mu? Oldu. Launch kelimesinin bir şey başlatmak olduğunu, bir şeyi piyasaya sürmek olduğunu, yani daha önce ilk geçerken piyasaya sürmek diye söylemiştim. Bir şeyi başlatmak derken de, start vermek derken de bunu bu şekilde kullanıyoruz. Yabancı kelime kullanmayacağım dedim. Kendim start vermek dedim ama ben İngilizce hocasıyım. Bu yüzden <laughs> şey yapabilir, su götürür. Initiative dediğimiz bir şey aslında Türkçe'de kullandığımız inisiyatif kelimesi. Bir girişim. İnisiyatifte de inisiyatifi ele aldığınız zaman sonuçta bir şeye girişmiş oluyorsunuz. Oradan çağrıştırsın. Raise money dediğimiz zaman da toplamak demek. Yani bir yardım kuruluşu için para toplamak da raise money olabilir. Bunun gibi.
By the time we got to the museum, the exhibition had closed. Bakın sergiye bir baştan daha tekrar. By the time we got to the museum, the exhibition had closed. Müzeye vardığımızda sergi kapanmıştı. Serginin kapanma olayı önce, müzeye varma olayımız ise sonra, yani geç kaldık. Müzeye vardığımızda şurası, sergi kapanmıştı ise burası. Burada bilmediğiniz kelimeleri söylemediğimi fark ettim. Exhibition, evet, sergi olarak geçiyor. Bu PlayStation'da da exhibition, exhibition match yapıyoruz ya. Böyle şeylerde kendi aramızda oynadığımız zamanlarda o da gösteri anlamına geliyor. Sergi anlamına geliyor. Kelimenin kökü itibariyle exhibit kelimesi ise göstermek, sergilemek anlamına geliyor. Bunu da yazalım. Şöyle. Başka da bilmediğiniz kelime sanırım yok. After she had written several books, she became a well-known author. Bakın bazı kitaplar, birkaç kitap yazdıktan sonra ünlü bir yazar oldu. Kitapları yazması ve ardından yazar olması. Buradaki well-known kelimesinin eş anlamı olarak ne diyebiliriz? Famous diyebiliriz mesela. Birkaç kitap yazdıktan sonra şurasını alalım. Meşhur bir yazar oldu. Bu da burası. Son sorumuzdayız. The city had experienced rapid growth before the economic downturn. Baktığımız zaman şehir hızlı bir büyüme yaşamış. Experience'ın sözlük anlamına baktığınız zaman deneyimlemek olduğunu görürsünüz. Bir şeyi yaşamak anlamında. Buradaki hızlı bir büyüme yaşadı deriz. Buraya baktığımız zaman da ekonomik bir gerileme var. Ekonomik bir durgunluk, bir yavaşlama, belki daha da ileri boyutta bir durum söz konusu. Peki ne olmuş? Önce şehir hızlı bir şekilde büyümüş, arkasından da bir ekonomik bir gerileme yaşamış, durgunluk yaşamış. Peki yani şehre bu kadar büyüme iyi gelmemiş. Anladığımız bu. Bakalım şimdi. Şehir, the city, ekonomik durgunluktan önce, yani o da burası, hızlı bir büyüme yaşamıştı ise burası oldu. Burada rapid growth kelimesini bir collocation, birlikte kullanım olarak görebiliriz. Hatta experience rapid growth'u da bu şekilde alsak daha da şık olur. Hızlı büyüme yaşamak derken başka bir şeyde kullanabiliriz. Ülkede kullanabiliriz, şehirde kullanabiliriz. Economic downturn dediğimiz zaman ekonomik gerileme, gerileme, ekonomik durgunluk derken biz bunu kullanıyoruz. Zaten kelimenin çağrışımına baktığınız zaman downturn, böyle bir aşağı doğru gidiş var. Değil mi? Pekala, past perfect'leri bitirdik. Sonraki derste görüşmek üzere.